Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz gerçekten çok şık üç boyutlu tığ işi örgü modelini çalışacağız. Ben iki renk ip kullandım ve ördüğüm ipler arkadaşlar bebe ipi kullandım. Elimde fazladan olan ipleri kullandım. Sizler elinizde hangi ip varsa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve kullandığım tığ ise üç milimlik tığ kullandım arkadaşlar. Bu modelle neler yapabiliriz derseniz bu modelle çok güzel bebek battaniyeleri, çantalar yapabilirsiniz özellikle. Eğer daha gevşek, daha büyük tığlarla yapıp daha yumuşak yaparsanız bebek battaniyeleri de çok güzel olur diye düşünüyorum. Ve şu anda benim aklıma gelmeyen çoğu yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açıp bir de bu videoyu beğenirseniz hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videoların devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, e, gri ve şöyle çok güzel bir lila ipim var. Yine bunlar da bebe ipi. Yine bunlarla sizlere göstereceğim ve yine tığım üç nokta elli milimlik. Ben tabii çok düzenli biri olmadığım için iplerim <laughs> birazcık karışıyor. Yine karışmış. Benim örgü dolabını bir görseniz herhalde şaşırırsınız. Çünkü her zaman şöyle çekip çekip aldığım için bayağı bir karışıyor. Görmenizi de istemem <laughs> açıkçası. Çünkü gerçekten çok dağınık. Evet, hemen başlayalım. Arkadaşlar ben diğerini şöyle hiç zincir saymadım. İstediğim boyuta gelene kadar zincirimi çektim. Şöyle gruplarımı yaptıktan sonra ölçün ne öreceksiniz? Atıyorum bebek battaniyesi öreceksiniz. doksan e, santim. doksan santim olana kadar gruplarınızı yapın. doksan santim olduktan sonra yukarıya doğru çıkmaya başlayın. Kalan zinciri de kesebilirsiniz. Ben şimdi istediğim size gösterebileceğim kadar, yeterli olacak kadar şöyle ne sıkı ne de çok gevşek bir şekilde çekmiyorum. Orta ayarda zincirimi çekip hemen dönüyorum. Şöyle uzunca zincirimi çektim. Daha sonra şöyle tırnağımla en son çektiğim zinciri tutuyorum. Bakın şunu değil şunu tutuyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığın başını doladım. Tırnağımla tuttuğum zincirin içine battım. İkili trabzan yapıyorum. Tığın başını doladım. Hemen onun yanındaki zincirin içine üç tane ikili trabzan. bir, aynı zincire batıyorum. iki, aynı zincire batıyorum. üç.
Şimdi böyle ilk anlattığımda biraz size karışıkmış gibi gelebilir ilk sıra. Ama gerçekten çok kolay. Sadece dikkatli izlemeniz gerekiyor. Şöyle de göstereyim. Bakın bu benim kenar trabzanım. Bunu saymıyorum. Hemen bir zincire bir tane yaptım. İkinci zincire üç tane yaptım. Üçüncü zincire yine bir tane. Arada bir zincirim var. Tığın başında oluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire battım. Bir tane. Yani ilk zincir diyeyim ben buna. Bir tane yaptık. İkinciye üç tane. Bir. Aynı zincire batıyorum. iki. Aynı zincire batıyorum. üç. İpim gelmemek için elinden geleni yapıyor. Ben zorlanıyorum. Şöyle aşağı atayım onu. Hemen yanındakine batıyorum. Bir tane. Bakın. üç tane zincirim var. Birincisine bir tane, ikincisine üç tane, üçüncüsüne yine bir tane yaptım. Arada bir zincirim var. Tığın başında oluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Bir tane. Hemen yanındaki zincire üç tane. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Şöyle kameramı ayarlayayım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Bir tane. Gördüğünüz gibi şu anda bir, iki, üç tane grubum oldu. Bir zincir çekiyorum. Dördüncü grubumu yapacağım. bir, iki, üç, dördüncü zincire battım. Bir tane ilk zincire. Hemen yanındaki zincire üç tane. bir, iki ve üç. Hemen yanındaki zincire bir tane. Şimdi ben size göstermem için dört tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle hadi bir tane daha yapalım. Çok kısa olmasın. bir, iki, üç, dördüncüye battım. O zaman da çok kısa olacak. Model tam görünmeyecek gibi geldi. O yüzden beş tane yapıyorum modelimi. Daha rahat anlaşılsın diye. üç tane yaptım. Hemen yanındakine bir tane. Evet, şöyle bakıyorum. Evet, göstermem için yeterli. Bit başlangıçta trabzanla başladım. Bitişte de trabzanla bitiriyorum. Hemen yanındakine battım. Bir tane ikili trabzan yaparak bitirdim. Arta kalan zinciri ne yapacağız? Çok dipten olmayacak şekilde kesiyorum.
Daha sonra bakın şöyle ucundan tuttuğumda şöyle sıkıyorum ve gördüğünüz gibi buradan bu sökülmeyecek. Daha sonradan da iç kısmından bunu saklayacağım. Şimdi her renkle iki sıra örüyoruz arkadaşlar. Yine bu sırayla devam edeceğim. Bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. İlk trabzan tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki trabzan tepesine ikinci sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra tığın başını doluyorum. Bakın şurada aynı zincire battığımız üç tane ikili trabzan var. Fıstıklarımızı bunlara yapacağız. Hiç kafamızı karıştırmaya gerek yok. Şöyle ayırdığımda üç tane ikili trabzan nerede? Burada. Bunlara tek tek fıstık yapacağım. Hemen ilk trabzanın beline doluyorum. Şu şekilde tutup bir, iki ve üçlü bir fıstık yapıyorum. İki kere de kapatıyorum bu fıstığı. Ve şöyle çevirdiğimde hemen arkasındaki boşluğa batıp sık iğne ile kapatıyorum. Aralarda zincir yok. Tığın başını doladım. Hemen ikinci trabzanın beline dolayarak bir, başını doluyorum tığın iki, başını doluyorum tığın üç. İki kere de kapatıyorum. Ve arkadaki boşluğa şu şekilde sık iğne ile sabitledim. Şimdi üçüncü trabzanıma aynı işlemi yapıyorum. Üçlü bir fıstık. İki kere de kapattım. Ve arkadaki boşluğa batarak sık iğnemi yaptım. Gördüğünüz gibi ilk modelim ortaya çıktı. Burada bir zincir çekiyorum. Hemen karşıya geçiyorum. Bakın ilk yaptığım tek e, tek ikili trabzanın tepesine battım. Sık iğne ile kapattım. Yine burada üç tane ikili trabzana geldim ve ilk trabzanın beline dolayarak fıstıklarımı yapıyorum. İşte bu kadar kolay. İlk fıstığımı yaptım. Hiç zincir çekmeden arkadaki boşluğa sabitledim. Tığın başını doladım. İkinci fıstığımı yapıyorum. iki, üç. İki kere de kapattım. Arkadaki boşluğa sabitliyorum.
Ve üçüncü fıstığı. bir, iki ve üç. İki kere de kapattım. Arkadaki gördüğünüz gibi boşluğa şu şekilde sabitliyorum. Ve burada bir zincirim var. İlk trabzan tepesine battım. Sabitledim. Daha sonra şu ortadaki üç tane ikili trabzana tek tek fıstıklarımı yapıyorum. Eminim ki anlaşıldı. İnanılmaz kolay bir model. O yüzden videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şöyle şu ikisini de gösterdiğimi diğerlerinde de şu sona gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle göstermek istiyorum. Tek tek fıstıklarımı yaptım. <clears throat> Ve sonunda iki tane trabzanım kaldı. Bakın fıstığımı gene boşluğa batıp sabitledikten sonra iki tane yan yana sık iğne yapıyorum. Bu ikinci sık iğneyi yaparken iki ilmeği kapatmıyorum. Hemen diğer rengime geçiyorum. Ben koparmadan ipleri devam ettim. Sizler de koparmadan devam edebilirsiniz. Şöyle hemen bu ipleri önceden bir bağlayayım çünkü sökülmesini istemiyorum. Ve ikinci sıraya geçiyorum. Şimdi bir zincir çektim, modeli çevirdim. bir, iki, üç tane sık iğne yapacağım yan yana. bir, iki ve üçüncüyü de hemen buraya yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi artık bu sıradan sonrası daha kolay. Şöyle boşluklara, şu gördüğünüz boşluklara beşer tane ikili trabzan yapacağım. Bakın şöyle gerilmesi hiç önemli değil. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle göstermek istiyorum. Daha sonra araya bir zincir çekiyorum ve diğer boşluğa geçerek beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir zincir ve boşluklara beşer tane ikili trabzan sıra sonuna kadar.
Evet, şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın grubum bir, iki, üç, dört tane oldu. beş tane değil çünkü bir sırada, yani bir model sırasında bir fazla, bir model sırasında bir eksik olacak ki modelimiz, şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın üst üste gelmeyecek. Üst üste gelmemesi için bir sırada beş, bir sırada dört yapıyorum şu anda. Burada bir zincir çektim, son boşluğa grubumu yaptım ve hemen bakın burada üç tane sık iğnem var ve hemen burada ilkine batıyorum. bir, iki ve üç. Bir zincir çektim, modeli çevirdim. Yine bu üç zincire üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Şimdi iki renk çalışıyoruz. E, Lila'da hep aynı sistemi uyguluyorum. Mavide yine aynı sistemi uyguluyorum. Hep aynı şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ve burada ilk trabzan tepesine battım. İlk sık iğnemi yaptım. Şöyle bir saniye. Burada bir zincirim var. Bunu unutmayalım. Daha sonra ilk trabzana batıp sık iğnemi yaptım. Daha sonra yine şu ortadaki üç tane. Bir tane burada kalacak, bir tane burada kalacak. Ortadaki üç tane fıstık. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. Kapattım. Arkadaki boşluğa bırak, kapattım ve arkadaki boşluğa sabitledim. Tığın başını doladım. Şöyle iyice ayrıntılı anlatıyorum arkadaşlar. Ee, usta olan arkadaşlar belki sıkılıyor olabilir. Çok da bu şekilde mesaj alıyorum. Diyorlar ki çok uzatıyorsunuz, çok konuşuyorsunuz. Ama yeni öğrenen arkadaşlar benim bu uzun konuşmalarımdan çok memnunlar. Onları da düşünürseniz ben çok sevinirim. Ve ben bu işi gerçekten e, çok sevdiğim için yapıyorum ve bu videoları keyifle çekmek istiyorum. O yüzden uzun da konuşabilirim, çok uzatabilirim. Eğer sıkılırsanız videoyu hızlandırabilirsiniz veya sıkıldığınız yerleri geçebilirsiniz. Ha, hiç seyretmek istemiyorsanız seyretmeyi de bilirsiniz. O da sizin tercihiniz. Çünkü bu videoları seyretmek, e, seyrettirmek için artı bir ücret almıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Yine karşıdaki ilk trabzan tepesine battım, kapattım. Fıstıklarımızın yapılışı aynı. Az önce dediğim gibi e, çünkü çok mesaj almaya başladım. Çok uzatıyorsunuz, çok konuşuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, burası benim kanalım ve ben benim kanalıma gelen e, izleyicilerin e, benim gösterdiğim modelleri tamamen örüp aynısını çıkarıp videolara kapatmalarını istiyorum. E, eğer benim videoma girip ben hızlı olsun diye yarım yamalak anlatırsam ve modeli çıkaramazlarsa benim bu videoyu çekmemin hiçbir anlamı kalmaz. O yüzden dediğim gibi eğer çok sıkılan arkadaşlar varsa ister hızlandırabilirsiniz, e, tahmin edebiliyor, edemiyorsanız seyretmeyebilirsiniz. Ama aşağıya gelip de e, o boş yorumları yapmanızı istemiyorum. Çünkü çoğunu siliyorum zaten. E, <laughs> yani yorumlarınız görünmüyor ya da banlıyorum. Çünkü gerçekten işimi severek yapıyorum ve gerçekten öğretmeye çalışıyorum. Ve keyifle yapmak istiyorum. Yeniden söylüyorum. Ben sizinle sanki karşımda bir arkadaşım varmış gibi sizinle böyle keyif yapa yapa, e, sohbet ede ede bunları göstermek istiyorum. Bu da benim zevkim, bu da benim öğretiş yöntemim diyeyim. Ben e, örgülerimi de sizlerle beraber doğaçlama yapıyorum zaten. E, bazı örgülerimden ne çıkacağını bilmiyorum. Beraber burada örüp e, muhteşem işler çıkardığımızı da hatırlıyorum. O yüzden böyle karşımda arkadaşım varmış gibi hem sohbet ediyorum, hem kendimden bahsediyorum. <clears throat> Hem de gördüğünüz gibi böyle güzel modeller ortaya çıkarıyoruz. Ee, yine <laughs> e, bugün geldi çünkü iki üç tane öyle mesaj. Biraz e, anla, anlayamadım yani. Seyretmek istemiyorsanız seyretmeyin dedim. Yani niye uzun uzun işte şurada bunu diyorum, buraya sevmedim, ben sevmediğim hiçbir videoyu açmıyorum yani. E, açmıyorum, altına da neden böyle yapıyorsun diye sormuyorum. Çünkü onun e, videoyu çekiş tarzı, hani ne olursa olsun, örgü olsun, başka bir şey olsun, e, onun tarzı odur. Kabul edersen izlersin, etmezsen izlemezsin gibi gibi gibi. Eminim ki benim takipçilerim beni anladı. Evet, böyle <laughs> sona kadar örmüş olduk. Evet, gördüğünüz gibi ikinci modeli de bitirdik. Burada bir zincirimi çekiyorum. Bakın hemen karşıda üç tane sık iğnem beni bekliyor. Ve o üç sık iğneyi üç tane sık iğne yapıyorum. Ve bu ikinci rengim de bitiyor. Her renkten iki sıra. Bakın şu şunu şöyle yukarı alarak şöyle yapıyorum bakın. Bu ipim yukarıda. Onu kapattım. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Şimdi lilaya tekrar geçiyorum. Bunu lila ile kapatıyorum. Hiç ipimizi kesmiyoruz. Burada bir, iki, üç, dört. Bakın maviyi sık iğnelerle başlıyorum, sık iğnelerle bitiriyorum. Lilayı zincirle başlıyorum. Bu çok önemli. Zaten bunu ezberlediğinizde eliniz kendiliğinizden, kendiliğinden gidecektir. Şimdi burada zincir çektim, tığın başını doladım. Bakın önüme ilk boşluk geldi ve buraya beş tane, çok pardon, beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört ve beş. Bir zincir çektim. Tığın başını doladım. Bakın boşluk önümde zaten. Boşluğa beş tane ikili trabzan. Eminim ki anlaşıldı. Bu şekilde sıra sonuna kadar tüm boşluklara beşer tane ikili trabzan yapalım. Şöyle bakın şuraya da göstermek istiyorum. Beşinci grubumu da şuradaki boşluğa yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir zincir çektim ve en son trabzana, daha doğrusu sık iğne tepesine batıyorum ve burada ikili trabzan yaparak bitiriyorum. Bir zincir çektim, modeli çevirdim. Bakın yine burada ilk trabzan tepesine battım. Sık iğne, zincire batıyorum. Zinciri biraz sıkı yapmışım. Zincire batıyorum. Şöyle alttan <laughs> dolayıp yapayım. iki ve buradaki ilk trabzan tepesine batıyorum. üç. Bu şekilde. Daha sonra fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. Bakın. Bu şekilde eminim ki model anlaşıldı. E, kendini tekrar eden bir model. Lila'da bu işlemleri yapıyoruz. Mavide de az önceki yaptığımız işlemleri yapıyoruz. Eğer unuttuğunuz noktalar olursa videoyu geriye sararak e, tekrardan izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yana döndürünce ben daha kolay yapabiliyorum bu fıstıkları. Evet, gördüğünüz gibi bakın modeller üst üste gelmiyor. Ve hemen boşluğa battım. Bir zincir çektim. Karşıdaki ilk trabzan tepesine sabitliyorum ve oraya da fıstıklarımı yapıyorum. Fıstıklar üçlü ve üç tane arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edip dönüyorum. Evet, sıranın sonuna geldim. Burada yine şuradaki trabzan tepesine birinciyi yapıyorum. iki, ve üç. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi modelim hazır. Eğer burada bir bollanma olursa şu yanları üç tane sık iğne değil de iki tane sık iğne, yani ortadaki zincire sık iğne yapmayabilirsiniz. Onu da hatırlatmak istiyorum. Eğer bir bollaşma yapar derseniz yanlara lila sırasında, yanlara e, mavi sırasında değil, lila sırasında iki tane yapabilirsiniz. Diyeceksiniz ki ilk sırada zincir var. Üst sırayı nasıl kapatacağız? Tabii ki zincirle kapatabilirsiniz. Hemen onu da göstermek istiyorum. Hemen burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şöyle tepe noktasına battım. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şöyle bakıyorum denk geliyor mu gelmiyor mu diye. Daha az daha fazla zincir çekebilirsiniz. Ve direkt diğer motifin tam modelin tam tepesine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş modelin tepesine sabitliyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tam modelin bak üçüncü fıstığın tepe noktasına sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tam ortaya sabitledim. bir, iki, üç, şöyle üç de yapabiliriz, dört de yapabiliriz. Son sık iğne tepesine sık iğne ile sabitliyorum ve hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde bitirdikten sonra eğer bebekbattaniyesi yapacaksanız buraları ikili trabzan sık iğne şeklinde çerçeve yapabilirsiniz. Bitiş ve başlangıç bu şekilde oluyor. Büyüdükçe bu daha da güzelleşiyor arkadaşlar. Az önce gösterdiğim gibi. Bakar mısınız şu güzelliğe? Gerçekten ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz, severek örersiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.